Evet, neden P P F yaptırmalıyız? Ee, tekrardan bir örneği geldi. Önceden kapladığımız araç, görüyorsunuz plastik dahi kırılmış. Fakat boyaya bir zarar vermemiş. Şöyle de söküyorum gözünüzün önünde. Tabi folyonun da kalitesinden kaynaklı altına zarar vermemesi. Görüyorsunuz, kaza anında bile, zaten özellikle biz kaza için yapıyoruz P P F koruması için. Altında en ufak bir hasar yok. P P F'in önemi budur. Gördüğünüz gibi.